Firmamız bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulmuş olup ahşap makara ve palet üretimi üretmektedir. Ee, Denizli'deki Atom Kablo, Elsan, e, Erbakır gibi büyük firmalara rant sağlamaktadır. Burada da e, birçok firmaya üretim sağlamaktayız. E, firmamızın e, üretimlerinin arasında kapı sereni de mevcuttur. Bunlarla ilgili ekleme bölümünde üretilip fırında kurutularak sıfır nem olarak tüm üretimlerimiz fırında sağlıklı bir şekilde kurutulup bütün hizmetlerimiz bu şekilde devam etmektedir.